Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda flash diskimize şöyle göstereyim. E, elimde on altı gigabaytlık bir flash diski var. Bu flash diske, e, nasıl Windows'un herhangi bir sürümünü kurabileceğinizi göstereceğim. Windows on olur, Windows yedi olur, sekiz olur, sekiz nokta bir olur, X P olur. X P yoktur büyük ihtimal, vardır da bilmiyorum. E, bakacağız şimdi. E, bunları nasıl flash diskine kurup flash'ı formata hazırlamayı göstereceğim. Ee, başlamadan önce Windows kuracağınız flash diskiniz en az sekiz gigabayt olması gerekiyor. Bunu buradan söyleyeyim. Şimdi hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi ben, e, flash'ı bilgisayara takmadan önce ilk önce gerekli, gerekli dosyaları indirmemiz gerekiyor. Açıklama kısmından, e, kendi sitemin linkini vereceğim. Bu, buradan format U S B'si nasıl hazırlanır başlığı altındaki dosyaları indirmemiz gerekiyor. E, Windows işletim sistemleri diye bir şey var. Buraya tıkladığımızda böyle bir site atacak bize. E, buradan aşağıya geldiğimizde şunu şöyle kapatalım. Download diye bir kısım var. E, Windows U S A I S O Downloader Exe, yani Windows'un tüm sürümlerini içeren bir, e, yükleyici var. Bu yükleyiciyi indireceğiz. Yükleyicinin içinden de, e, Windows'un işletim sistemlerini indireceğiz. İstediğimiz yani. E, şöyle tıklayalım. Direkt indirmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi dosyayı aç diyoruz. Şunu da şöyle alta alalım. Gördüğünüz gibi hiç kurulum gerektirmeden, e, direkt Windows ve Office indirme aracı geldi. Burada Windows sekmesinin altında gördüğünüz gibi Windows'un sürümleri listelenmiş ol-, bulunmakta. Windows yedi, sekiz nokta bir, on. Bunları tıkladığımızda şu şekilde mesela sürüm seçin diyor. Buradan Windows'un tüm sürümlerini görebiliyorsunuz. Mesela Windows gördüğünüz gibi iki bin on beş yılında çıktı. Windows on, Windows onun iki bin on beş yılında çıktığı versiyonları görebiliyorsunuz. Sonra, e, güncellemelerle beraber Windows değişti bildiğiniz gibi. Ee, en son sürümü en yukarıda oluyor. Mesela biz, e, buradan Home Pro'yu seçtik. Buradan devam edebiliyoruz. E, bu Windows işletim sistemi haricinde burada Office var. Office bölümünden de Office programlarını kurabilirsiniz. Daha sonra burada başka bir şey yok. Ben Windows on kuracağım, e, diske. E, format yani flash diskine. Flash belleğe. E, Windows on Pro'yu seçtim. Siz buradan, e, kurmak istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. Daha sonra onayla diyorum. Şu an isteğiniz doğrulanıyor diyor falan filan. E, buradan ürün dilini seçin diyor. Yani, e, Windows'un dilini, kurulum dosyasının dilini seçin diyor. Türkçe olarak ayarlıyorum. Windows on Pro dedik. Onayla diyoruz. Windows on Türkçe diyor. altmış dört bit mi otuz iki bit mi? Bunu nasıl öğreneceksiniz? Şöyle klasör dosya gezginimizi açtık veya Windows'un arama kıs-, arama kısmına bu bilgisayar yazarak da giriş yapabilirsiniz. Windows dosya gezgininden bu bilgisayara giriyoruz buradan. Buradan bilgisayara tıklıyoruz. Sizde şu şöyledir. Bir dakika. Ee, şu şöyledir sizde. Buradan bilgisayara tıklayın. Buradan sistem özelliklerine tıklayın. Daha sonra böyle bir yer açılacak. Sistem türü kısmında gördüğünüz gibi altmış dört bit işletim sistemi yazıyor. Bu sizde otuz iki bit ise otuz iki biti, altmış dört bit ise altmış dört biti seçeceksiniz. altmış dört biti seçiyorum ben. Daha sonra kaydet diyeceğiz. Windows'un işletim sistemini nereye kuracağımızı soruyor. Ben, e, şimdilik masa üstüne kuracağım. Şöyle masa üstüne yeni klasör oluşturacağım. Windows on Pro işletim İşletim sistemi diye bir klasör oluşturacağım. Klasörün içine e, dosyamı kuracağım. Şu anda gördüğünüz gibi yirmi dakika yazıyor. E, beş nokta otuz dokuz gigabaytlık bir işletim sisteminin kurulum dosyasını kuruyor. E, masaüstümüzü kurduktan sonra masaüstümüzdeki işletim sistemini flash belleğe kuracağız. Şu flash belleğe. Gördüğünüz gibi internetten bu indirme hızınıza göre azalacaktır veya yükselecektir. Şimdi buraları e, hızlandırıyorum. Çünkü ben de flash diskime gerçekten kurmak istiyorum yani, e, Windows'u. Gördüğünüz gibi masa üstüne I S O dosyamız, Windows dosyamız gelmiş gördüğünüz gibi. E, şimdi bunu kurmak için internetten benim açıklama kısmında verdiğim li-, linke gidiyorsunuz. Buradan Flash'a işletim sistemi kurma programına tıklıyorsunuz. Daha sonra, e, buradan indir sekmesi altından Rufus üç nokta on dördü seçin. Daha fa-, daha yüksek sürüm varsa onu da indirebilirsiniz. İndir dediğimizde, e, hiçbir şey yükleme dosyası gelmiyor. Direkt programı açma dosyası geliyor. E, direkt açtığımızda bunu, e, sizden izin isteyecek. Evet dersiniz. E, tamam diyecek. Ben buradan hayır diyorum buna. E, gördüğünüz gibi böyle bir pencere açıldı. Bu pencereden kurulumumuzu yapacağız. Fakat ilk önce, e, bilgisayara flash belleğimizi takalım. Ben on altı gigabaytlık bellek kullanacağım. sekiz gigabaytlık, e, en az bellek kullanın siz de. Gördüğünüz gibi flash'ı taktığımda flash'ımız geldi buraya. E, şöyle bir bilgilendirme yapayım başlamadan önce. E, eğer flash'ınızda önemli veri varsa, önemli bilgi varsa, e, kaybolmasını istemediğiniz veri varsa bu verileri yedekleyin. Çünkü, e, program, e, Windows kurmak için içindeki tüm verileri silecek. Bu yüzden içindeki verileri yedekleyin. Şimdi buradan flash'ımızı seçtik. Ön yükleme seçiminden I S O dosyamızı, yani Windows kurulu, e, Windows'u indirdiğimiz dosyayı seçeceğiz. Seç butonuna basıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi Windows on Pro Turkish yazıyor. Buradan seçtik. Ee, buradan disk bölüm düzeni diye bir şey var. Buradan G P T diye seçili bende. Ee, sizin diskiniz neye göre, onu şimdi göstereceğim neye göre olup olmadığını. Bu çünkü önemli. Eğer bunu doğru düz seçemezsiniz, Windows yanlış kurulabilir. Buradan arama kısmına bu bilgisayar yazıyoruz. Bilgisayar kısmına geldiğimizde sizde bu görünüm, e, sekmesindedir. Şu şekildedir. E, siz onu bilgisayara tıklayın oradan. Daha sonra yönete tıklayın. Yönete tıkladığımızda Bilgisayar yönetimi açılacak. Buradan depolama sekmesinin altında disk yönetimi var. Disk yönetimine girdiğimizde Windows'un kurulu olduğu yani C diskine sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Birimler kısmına geldiğimizde bölümlendirme, bölümlendirme şekli diye bölümlendirme sistemi var. Oradan gördüğünüz gibi benim G P T, sizin burada farklıysa ona göre oradan seçin. Benim G P T olduğu için şimdi değiştirmiyorum. Sizin M B R ise seçebilirsiniz M B R olarak. Ee, burada yapabileceğimiz başka ayar yok. Daha sonra başlat diyoruz. Başlat dedi-, dediğimizde, e, Windows'umuz diskimize format, e, dosyası olarak, e, kurulmuş, kurulmaya başlayacak dediğim gibi. Burada bize uyarı verdi. Tüm veri yok edilecek diyor. Siz tekrardan, e, verilerinizi yedekleyebilirsiniz eğer önemli veri varsa. Gördüğünüz gibi işlem başladı şu anda. Windows kurulmaya başladı. E, bundan sonra diyebileceğim başka bir şey yok. Bundan sonra zaten, e, Windows'u kurulmuş olacak bu şey barda olduktan sonra. E, neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. E, başka anlatacağım bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda sorunuz varsa, sorunuz varsa yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kartlarımdaki ve videolarımdaki, e, diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Really couldn't care less, and you can give him my best, but just <laughs> no.
Bay bay.
I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am. I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am.